İleri yaş cinselliğine toplumun bakış açısı nasıldır? Artık toplumlarda ileri yaş nüfusu hızla artmaya başladı. İleri yaşlarda yaşanan cinselliğe toplumun 4 farklı bakış açısı var. En sık rastladığımız sır dolu sessizlik yaklaşımı. Buna hekimler de dahil tabii. Cinsellik konuşulmamalı. Mahrem alan. İşin kötü yönü ne derseniz çiftler kendi aralarında da cinselliği konuşmazlar. Nelerden hoşlanıp hoşlanmadıklarını, birbirlerinden beklentilerini konuşamadıkları için cinsel sorunları olduğunu fark etmezler. Bir ömür kalitesiz ve uyumsuz cinsel yaşamın daha farklı olumsuz sonuçlarını yaşarlar. Çift terapisine gelen pek çok çifti dikkatli değerlendirdiğimizde sıklıkla cinsel sorunları olduğunu görürüz. Ya da tıbbi sorunları olan baş ağrıları, kas ağrıları, psikosomatik dediğimiz hastalıkları olan kişilerin çoğunda cinsel sorunlarla sıklıkla karşılaşırız. İkinci bakış açısı yaşını başını almış, yaşlanmış insanlar. Oldukça acımasız değil mi? Cinsellik hiç de uygun değil. Torun torba sahibi olmuşlar. Artık daha neler canım yaklaşımı. Üçüncü yaklaşım cinselliği sadece cinsel organlar düzeyinde görmek. Cinsellik sadece penis ve vajinanın birleşmesinden ibaret olan mekanik bir cinsel eylem. Çiftler arasında halbuki sevgi, şefkat, duygusal yakınlaşma gibi çok önemli duygusal sonuçları olan bir süreçtir cinsellik. Tüm fiziksel yakınlıkları içerir. Romantizm ve heyecan da vardır. Aseksüel gözüyle bakmak gelenekselleşmiştir ne yazık ki. Menopoz dönemindeki kadın eşiyle olan ilişkisini çoğu zaman artık biz bacı kardeş olduk diye tanımlamaktadır. Menopoz kadın için düş kırıklığı, kendine olan saygının azaldığı bir dönem olarak görülür ne yazık ki. Dördüncü yaklaşım cinsellikle ilgili olumsuz düşünceler, cinsel mitler ve ön yargılarla mücadele etmek. Zor değil mi? Ama olması gereken bu. Toplumu bilgilendirmek. Toplumdan da yaşlı damgası yerken bir yandan birey de yaşlı unvanını içselleştirirse sorunlar kaçınılmaz olacaktır. Yaşlı psikolojisinde kendilerini kötü algılarlar. Gençlere oranla kendilerini daha az çekici bulurlar. Cinsellikten zevk almayı hak görmezler. Utanılacak bir şey gibi yaklaşırlar. Cinsellik konusunda yeterli bilgileri yoktur. Cinselliği konuşmaktan çekinirler. Toplumda ayıp karşılanacağını düşündüğü için de sorunlarının sorun olduğunu fark etmeyebilir.
İnsan tabii ki sorunu fark etmeyince çözüm de aramaz. Geriatrik depresyon dediğimiz ileri yaş depresyonları, psikosomatik belirtiler dediğimiz bedensel hastalıklarda artış görürüz. Unutmayalım ki hepimiz ileri yaşlarda sağlıklı olmayı hak ediyoruz. Sağlıklı yaşam için ruh, beden sağlığı ve cinsel sağlık bir arada olursa, ölçülü olursa her şey çok daha güzel ve sağlıklı olabilir. Bu durumda ne yapmalıyız? Tabii ki sağlıklı olan toplumsal cinsel mitlerle mücadele etmek yerine sağlıklı bilgileri koyarak yolumuza devam etmek olacaktır.